Bankadan ayrıldım, hazır param vardı. Şeyden emekliye ayrıldım.
Ne kadar istediler? Hatırlıyor musun?
altı yüz kırk sekiz bin liraya aldım.
altı yüz kırk sekiz. Ha, sen emekli parayı verdin.
yetmiş, yetmiş iki metreyi.
Hmm.
Kestikleri yetmiş iki metreydi.
yetmiş.
iki yüz yetmiş iki metreydi.
yetmiş iki mi?
yetmiş ikisini kestilerdi.
yetmiş iki. Ha, iki yüz.
Onu da alınca işte yüzde kırkına verdik. İki daire aldım ben. Daireye verince birini sattım dairenin.
Şu anki evinin olduğu yer mi?
He?
Bu şu anki evinin olduğu yer mi burası?
Evimin olduğu yer.
Ha, aynı yer. Hmm.
Şimdi ben dairenin birini çocukların üstüne verdim, üçünün üstüne. Kirasını ben alıyorum. Fakat dairenin biri çocukların, biri benim üstüme.
Hmm, bil. Hmm.
O da neden öyle oldu? Benim hanımlar ölünce evlendim ya. Dedim eğer ben ölürsem çocuklarıma mahrum kalmasın. Dairenin biri, biri ölen hanıma kalırsa biri dedim hiç çocuklarıma olsun hiç olmaz.
Ha, iyi düşünmüşsün. Hmm.
Ben çocuklarımı hiçbir zaman yakamdan atmadım. Ben çocuklarım ilk anneleri öldüğünde daha ben yirmi beş yaşlarında, otuz yaşlarındaydım.
Hepiniz vardınız değil mi o zaman?
Varlardı hep. O zamanlar ben
Kaç hanım aldın sen toplam? Kaç kez evlendin?
altı sefer evlendim.
Vallahi mi ya? Helal olsun be. <laughs> Örnek teşkil ediyor.
Karının adı neydi?
İlk eşinin adı?
Zöhre.
Zöhre. İki, hatırlıyor musun hepsini?
Çocukların annesi.
İsimlerini. İkinci kim?
İkinci döndü.
Fadime.
Şey Fadime he.
Karıştırdım bak. <laughs>
Ha.
E niye bunlar niye gitti ki?
Fadime'ydi de.
Ne oldu? Öldüler mi? Ne oldu?
Fadime de öldü. Trafik kazasından Ankara'da.
Trafik kazasına. Ha. Üç.
Üçüncüsü bir astsubay hanımıyla evlendim. Mersin'den getirdim. Ad, Adapazarlıydı.
Fadime e, döndü annemi soruyor. Döndü annemi karıştırma.
Ha, üçüncüyü mü soruyor?
Ha.
Üçüncü Kırşehirliydi. Dönüş, Dönüş isminde döndü diye.
Nereden buldun ya baba hepsini? Ner
O burada Ankara'da tanıştık, evlendik.
Ha, tanırsınız. Onu, onu niye bıraktın?
Bırakmadım o.
O da mı öldü?
O da öldü.
O arkadaş <laughs> hepsi ölmüş.
O da beyin kanaması geçirdi.
Ha.
O da benim gibi felç oldu. Ondan sonra onu da kaybettik.
Dört.
Dördüncüsü Antalya'dan getirdik bir tane.
Astsubayın şeyi mi?
Adana'dan.
Şey, Mersin'de.
Ha.
Mersin'den Asubay hanımıydı o da. Onunla da kaldık. Bir iki sene. O da kocasının maaşı vardı. Onu alıyordu.
Hmm.
Benim de hanımın maaşı vardı. Onu alıyordum ben. Ben hanım benim çalışıyordu. Emekli olunca, hanım ölünce maaşını bana bağladılar.
Tamam.
Ondan sonra O bir tane on beş yaşında oğlu vardı. O Adapazarlıydı. Asubay hanımı dedi.
Tamam.
O oğlunu beraber getirdik. Ben dedim çocukları okutamadım. Sevabıma onu bari okudak dedim. Sonuna kadar hanımla anlaştık. Okutmaya karar koyduk. Anadolu Meslek Lisesi'ni kazanmıştı.
Hı hı.
Getirdim.
Köyde mi kalıyordunuz, Ankara'da mı?
Ankara, Ankara'ya getirdim.
Ha, Ankara'da.
Okullar tatil olunca gittim aldım geldim. Orada gittik tanıştık. Ondan sonra Ankara'ya gelince oğlan anasının evliliğini bir türlü hazmedemedi.
Ha.
on beş yaşındaydı ya. Ankara'da okumam dedi, dikildi. Annesine dedim ki bu oğlan burada okumaz ya. Ne yapayım dedi, gücüm yetmiyor dedi. Ondan sonra oğlan çok güzeldi, yakışıklıydı böyle. Dünya güzeli gibi Allah bir güzellik vermişti.
İstek mi mangalı rakı servisini şurada?
Mersin'de okurken öğrencilerle
Böyle ufak tefek bir iki bir şey atarsın yavaş yavaş burada.
Sen kaç yaşındaydın dedi o zaman?
ben o zamanlar bundan kaç sene evvel,
Kaç senede o? Dört
diyelim ki otuz sene evvel,
sene mi? Hı.
Kaç sefer?
otuz sene evvel,
yirmi sene desen olur. Baba
E, kadın kaç yaşındaydı?
ka- kadın zaten iki sene kaldı.
iki sene mi kaldı?
E, tabii iki sene kaldı. En fazla otuzdur. Zer, e, Zehra olsa daha iyi bilir de. E, iki sene, iki buçuk sene kaldı kadın zaten. Anca kaldı olan.
Oğlan okumayınca onlar da gitti. Karı onuncu kattan bir daire almıştı. Mezitli'de, Mersin'de, deniz kenarında. Çok güzel yeri vardı. Büyük oğluna bıraktık geldik. Büyük oğlanı da bir Türk kızı Almanya'daymış. İnternetten tanışmışlar, evlenmişler.
Hı hı.
Onu getirmiş, kız bunun eline avucunu yemiş. Daha gelmem demiş.
Hı.
O da ayrılmış gitmiş. Çok mazelerimiz var yani.
E beşinci?
Beşinciyi Antalya'da tanıştık.
Budur bu dördüncü ne oldu? Gitti mi dördüncü?
Dördüncü gitti.
Ço ha, çocuğu
Dördüncü çocuğuyla
Boşandılar çocuğunu.
çocuk yüzüne ha, o gitti.
beraber okumayınca gitti.
Okumayınca gitti.
Ha işte beşinci de Antalya'da tanıştık. Ablam Antalya'da onun yanındaydı. Orada o bulmuştu. O da Kayseriliydi.
Hı hı.
Onu ona epey kaldık yani. O da Almanya'dan emekliydi.
İyi.
Ona epey kaldık. Ondan sonra
Baktı ki beni öldüremedi de söyle yani.
he, o da üçkağıtçıymış.
<laughs> Nasıl anladın?
Bilemedik.
<laughs>
Anladığım şöyle.
Tamam tamam videoya çekiyor yok. Tamamdır. Antalya'dan sonra kimi aldıydın?
Ben Antalya'dan sonra yine Antalya'dan bir daha bir daha evlendik.
Sonuncu kim? Altıncı.
Ha.
O, o da üçkağıtçının Allah'ıymış. O da bizi dolandırdı gitti.
En sonuncu mu? O kaç sene oldu baba?
Vallahi oğlum eee babam şey deden eee, ne zaman on senedir bekar yani.
On senedir.
Bu anlattıkları on sene önce on seneden on senedir tek başına istediği gibi maaşın olsun, evin olsun, ne olursa olsun kendi yiyor, kendi hür
On. Hmm.
E, yaşantımız sürüyordu bizim.
yaşıyor. Köyünde, şunun da bunun da istediği gibi yaşıyor. Ama bundan sonra ne yapacağız baba?
Ondan sonra Allah Allah bilir.
Ha, oğulların her zaman birisi yanında olacak.
Mecbur olacak.
Ha.
Olmayınca idare edemem imkan yok.
Ha.
Birinden biri muhakkak yanımda olması gerekir. Çünkü eskisi gibi kendi kendimi idare edemem.
Tabii zor.
Şimdiye kadar ne istediysen yaptın değil mi? Ne tarlana karışan olmadı, tumuna karışan olmadı, parana karışan olmadı.
Yo. Aşağı yukarı yetmiş dönüm arazim var köyde. İcara veriyorum. Senede bir milyar gelirim var tarlalardan.
İyi.
İşte hanımın